Sarı dişleri hiçbirimiz sevmiyoruz. Tabii ki bembeyaz dişlere sahip olmak istiyoruz. Bunları kendi başına o kadar çok yapıyoruz ki beyazlatıcı diş macunlarıyla, eczanede satılan ürünlerle, markette gördüğümüz ürünlerle hepimiz bir beyazlaş, beyazlatma telaşı içindeyiz. Oysa ki diş hekimi kontrolü olmadan bilinçsizce yapılan beyazlatma diş sağlığınız için önemli bir tehdit. Ve eğer dişlerinizde çatlak ve dolgular ve diş eti probleminiz varsa bilmeden daha fazla problemi de beraberinde başınıza dert olarak getiriyorsunuz. Hassasiyet problemi, daha çok ağrılı diş etlerinde inanılmaz hassasiyet ve sizi sıkıntıya sokacak binlerce dertle beraber başınıza birçok sorunu da alabilirsiniz. Lütfen diş hekimi kontrolü olmadan, size diş hekiminiz herhangi bir öneride bulunmadan diş beyazlatma ürünlerini tüketmeyin. Bu benim en önemli önerim. Diş beyazlatma klinikte sizin kırk beş dakikanızı alacak bir çalışmayla dişlerinizi iki üç ton açabileceğiniz ve hatta daha fazla açıklığa kavuşturabileceğiniz bir tedavi seçeneği oldukça avantajlı. Çünkü kendi dişleriniz üzerinde bir kimyasalla bu açma işlemini yapıyoruz. Birkaç gün hassasiyet olabilir ama günümüzde o kadar güzel materyaller var ki bu seçenek bile artık söz konusu değil. Fakat yediğiniz ve içtiğiniz, tükettiğiniz malzemeler ve maddeler çok önemli. Eğer siz çok yoğun bir sigara kullanıcısıysanız, kahve ve çayı çok tüketiyorsanız beyazlatma size avantaj sağlamayacaktır. Daha kısa süreli bir tedavi seçeneği olacaktır. Lütfen beyazlatma yaparken bunları göz önünde bulundurun ve beyazlatmadan sonra renklendirici materyalleri belli bir süre yasaklıyoruz ve sizin sürekli kullandığınız materyallere de yasak getiriyoruz. O yüzden beyazlatma ile ilgili önerim, lütfen diş hekiminizin kontrolünde ve bu işi kontrollü olarak yapın. Kendiniz yapsanız dahi.